Bana bak. Sakın bir yere kıpırdamayın, tamam mı?
Rapor almadan nereye lan? Ha? Ölüm sebebi olarak solunum yetmezliği yazdım.
Görüyorsun değil mi? Demokrasinin hatalarını biz düzeltiyoruz. Demokrasi bunları fazla. Bunları ancak dayaktan anlar. Biraz ezeceksin, sindireceksin. Sinirlerini alacaksın, o kadar. Devletten ne kadar korkarlarsa o kadar itaat ederler.
Komutan. İyi de bu tüberküloz salgını. Bak seni de beni de sıkıntıya sokacak. Bir şeyler yapmak lazım ha.
Hiçbir şey olmaz, korkma. Komutanla ben bir yazı yazacağım. Onlar çaresine bakarlar. Hem bu tüberküloz doğal ölüm değil mi lan? Ha? Sen niye tasa ediyorsun?
İyi de herkes ölürse doğal olmaz.
Doktor, bu Hipokrat ayaklarını bırak. Ben denetlemeye gidiyorum. Bir saat içine geleceğim. Tavlamı hazırla. Kafanı yorma.
Komutanım.
Bak bu tokalar çok pratik. Hemen saçını toplayıveriyorsun.
Aa, çok güzel. Şimdi lazım olmaz da belki sonra kullanırım. Teşekkür ederim. Semiha Hanım. Nasıl? Memnun muyuz?
Çok. Bu elbiseyi sana Paris'ten getirmiştim. Köylü gibi giyinmediğin zamanlar.
Ah, o günler.
Ah.
Anne böyle yağmurluk pardösü gibi bir şey var mı?
Var tabii, şurada olacak.
Ha tamam. Bu iyi işte.
Yağmur mu var?
Yok da hava kapıyor gibi sanki. Yani her ihtimale karşı. Hadi artık çıkabiliriz.
Hadi o zaman.
Başını öbür tarafa çevir. Çabuk başını çevir. Duymuyor musun lan?
Türkçe bilmiyor.
Sen söyle o zaman.
Serixwe bizi birine.
Şunu ağzına doğru tut. Öksür.
Kuhke.
Öksürük şurubu getir. Ha, kodein haplardan varsa onlardan ver.
Yemek hazır reis.
Al kardeşim. Bunu mutlaka kendi elinle teslim et. Yoksa hakkımı helal etmem.
Tamam, sen merak etme. Ya reis, nereden çıktı şimdi bu teslim olma muhabbeti? Daha dün sen demiyor muydun bir yıldan fazla beklememiz lazım diye?
Anlamazsın koç. Boş ver. Öyle icap etti. Buralar size emanet.
Vallahi ne diyeyim. Sen bilirsin. Ben bu işten bir şey anladıysam arabalıyım.
Bu dünyayı senin çiçek bahçen yapmak istemiştim. Çocuklarımız olacak, milli bir devletin çatısı altında Türklüğün onuruyla yaşayacaklardı. Bunun için mücadele etmiş, bu davaya baş koymuştum. Şimdi sen beni sensizliğe mahkum ettin Elif. Mahkemelerin vereceği kararın benim için bir hükmü yok. Assalar da, bedenimi parçalasalar da fark etmez artık. Her yer benim için cehennem oluverdi. Ben gözlerinin esiriydim. Ama sen bir gün neyi kaybettiğini anlayacaksın. Ve paramparça ettiğin yüreğimi tekrar bir araya getiremeyeceksin. Sonsuza kadar elveda. Bir ülkücünün ihanete boyun eğmediğini, eğmeyeceğini sana ispatlayacağım. Mutluluklar dilerim. Kürşat. Esir Türklere hürriyet.
Anlaşılan vazgeçmeyeceksin. Pişman olacaksın ama sen bilirsin.
Biraz da nefsimizi terbiye edelim. Allah büyük.
Pekala. Öyleyse söylediklerimi dikkatli dinle. Çapa'dan Orhan'ı tanırsın.
Şaman Orhan mı? Atsızcı. Şu teşkilattan kovduğumuz.
Evet o. Hiç ihmal etme. Cezaevinin doktoru şimdi. Çok işine yarar. Eşek değilse sana sahip çıkar. O yüzden gider gitmez revire gitmenin bir yolunu bul.